Merhaba, ismim Büşra. Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler ve Siyaset Bilimi 4. sınıf öğrencisiyim. Şu anda aynı zamanda global ve köklü bir firmada insan kaynakları stajı yapıyorum ve bu staj sayesinde işe alım süreçleri, kurumsal kültür ve köklü oturmuş bir firmanın kurumsal kültürünün ne kadar belirleyici ve insan hayatı üzerine ne kadar etkili olduğunu görme fırsatım oldu. Bu süreçte hem bir birey hem de kariyerinin başında genç bir kadın olarak iş dünyasının fırsat eşitliği, çeşitlilik, cinsiyet gibi toplumsal konular üzerinde ne kadar kilit bir rol oynadığını daha iyi anlamış oldum. Farklı kimliklere sahip insanların ilk aşamayı bile geçemediklerini ve kadın adaylarınsa bariz bir problem olmamasına rağmen ikinci ve üçüncü aşamadan sonra elendiklerini gördüm. Ve açıkçası bunları görmek bana kendimi bir şeyleri değiştirmek zorundaymışım gibi hissettirdi. Programa başvurma amacım da zaten öncelikle buydu. Bu deneyimlerimden hareketle kendime dert edindiğim ve değişiminde bir rol oynamak istediğim konu iş dünyasında eşitlik ve çeşitlilik kavramlarına olan bakış açımız. Çünkü biliyorum ki bir şeyi kısıtlamanın ve baskılamanın herhangi bir sonu yok. Bugün kendimi özgür hissediyor olabilirim ama yarın kendimi olduğum yere ait ve özgür hissedebilmek için bugün önüne engel koyulan her bir birey için sesimi çıkarmak ve bunun sorumluluğunu almak zorundayım. Çünkü bambaşka engeller önümüze çıkıyor olsa da, bambaşka zincirlerimiz olsa da hepimiz bunlardan sıyrılana kadar hiçbirimiz özgür olamayız. Ben fark yaratacak bir toplumu tasarlıyor olsaydım da yapacağım ilk şeylerden bir tanesi bu karmaşık güç dinamiklerini anlamak ve buna yanıt vermeye çalışmak olurdu. Bu yapı toplumun içindeki adaletsizliklerle yüzleşir ve bunu dönüştürmeye çalışırdı. Böylece hepimiz bireysel farkındalıkla başlayan ve toplumsal bilinçle ve kolektif eylemle büyüyen bir değişimin eseri olmuş olurduk. Toplumdaki bu değişimi, dönüşümü sağlamak yalnızca bireysel çabalarla sınırlı kalıyor olmazdı. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşları, kurumlar, politika yapıcı organlar, eğitim sistemimiz, sosyal medya ve geri kalan tüm bize hizmet etmesi gereken araçlar yine bu toplumun refahı için çalışıyor olurlardı. Böylece hepimiz işimizi yapmanın ötesinde ya da hayatı yaşamanın ötesinde daha iyi bir amaca, gelecek nesillerimiz için, geleceğimiz için daha iyi koşullara hizmet ettiğimizi biliyor olurduk. Aslında hepimiz dert edindiğimiz meseleler hakkında bireysel farkındalığımızı arttırıp bu farkındalıkla hareket edersek hayalini kurduğumuz topluluklara o kadar da uzak olmadığımızı fark edebiliriz bence. Çünkü bize emanet edilen yarının inşası da ancak bugün değişimi kabullenip içselleştirebilirsek sağlıklı bir şekilde devam edebilir. Her iki soruya da cevabım bu şekildeydi. Dilerim ki bu problemleri ve daha nicelerini, çözüm yollarını konuşmak için ilerleyen süreçlerde bir araya geliyor oluruz.